Saçma bir amacın peşine düşüp kendi halkına ihanet ettin. Zavallı sürgün. Bir hain daha öldü. Kendi kendini harcadın Riven. Çöl gülü, seni görmek ne güzel. Sonunda biraz eğleneceğim. Gülün dikeni varsa kurdun da dişleri var. Jericho Swain, kuzgunların kurda yem olacak. Bakıyorsun ama göremiyorsun. Noxus'un eli ne kadar sıkıymış görmeye geldim. Kurnazlıkla her şeyden sıyrılamazsın çocuğum. Ah, Draven. Abiyin aynı kanı paylaştığınız için utanıyor olmalı. Gelişimin öncüsü mü? Yaptığın her şey gerçek öncülerin eseri. Şöyle güzel bir masaja hayır demezdim. Ellerin marifetli midir tatlım? Ölümle korkusuzca yüzleştin Noxuslu. Takdire şayan. Çırpınıp durduğun hayatından seni azat ettim. Hediyem olsun. Aileme laf ettirtmem. Noxuslular için güç her şeydir. Ama gerçek bir savaşçı yaptığı fedakarlıktan belli olur. Kino kum gibi avuçlarımdan aktı gitti. Kızımın da aynı kaderi paylaşmasına izin vermeyeceğim. Yaptığınız tüm hatalar komutanınızın, yani benim adıma leke sürüyor. Bunu unutmayın. Zayıflıklar asla kapanmayan yaralar açabilir. Ama çocuklarım her bir yaraya değer. Benimle görüşmek istemişsin. Çok cesursun. Genelde vaktimi çalanların kellesini alıyorum. Gözlerin net, kanın kaynar ve kalbin kararmış olmak zorunda. Kızımın peşindeki gölge giderek güçleniyor. Onu korumak için ben de güçlenmeliyim. Askerlerimden koşulsuz itaat beklerim. Sabrımı sınamayın. Güç ancak fedakarlıkla kazanılır. Ben de bu uğurda her şeyi feda ettim. Çocuklarımıza yumuşak davranamayız. Bu dünya gözlerinin yaşına bakmayacak. Zayıflıklarımız da birer araçtır. Ben benimkileri güce çevirdim. Kendini hırsında kaybetme. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Tilki gibi izler dinleriz, kurt gibi saldırıp işi bitiririz. Çocukluğumdan beri ölüme aşinayım. Büyük babam sağ olsun. Savaş, kurnazlık ve hakimiyetle kazanılan bir oyundur. Kalk ve dövüş. Zavallıların, medardaların yanında yeri yok. Güç, kurnazlık ve ileri görüşlülük. Sende hiçbiri yoktu. Birçoğunuz meydana adım attığınız gibi ölüp gideceksiniz.
Çocuklarım hem gücümün kaynağı hem de en büyük zayıflığım. Kino'yu kucağıma alana dek gerçek sevgi neymiş bilmiyordum. Merhamet saçmalıktan ibaret. Önemli olan hayatta kalmak. Beni küçümseyenler ne kadar yanıldıklarını görecekler. Bizi motive eden en büyük şey kaybettiklerimizdir. Hmm, atıştırmalık çıtır bir şeyler var mı bakalım? Zeka, emek ve çelikle kaderime şekil verdim. Kino, güzel oğlum. Tam bir ahmaktın. Önümde eğil. Yoksa ölmüş olmayı dileyeceksin. Kendini dengin mi sandın? Ha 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 ha! Buranın güzelliklerini hemen görmeyi beklemiyordum. Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok kan döktüm. Şu haline bak. Harcanmış bir yetenek. Bedenlerimiz tükense de ruhlarımız savaşacak. Yorulduğumdan değil, katliama hazırlanmak için gidiyorum. Yazık, seçimlerinden pişman olacak kadar ömrün kalmadı. Bir kadim ejderha, gücüme güç katacak. Savaşta ve aşkta her şey mübahtır. Her anne bir savaşçıdır. Aralarında bir fark yok. Herkes Medardaların önünde diz çökecek. Diz çök ya da öl demiştim. Seçimini yaptın. Herkes Medardaların önünde diz çökecek. Senden daha kudretli olanları yendim ben baron. Bana bağlılık yemini etseydin böyle olmazdı. Güven dediğin tırnaklarınla kazıyarak kazanılır. Bu küstahlığın bedelini ödeyecekler. Ailemi korumak için dünyayı bile yakarım. Hiç kimse yoluma çıkamaz, dostlarım bile. Benim düşmanım ailemin düşmanıdır. Anlaşılan eğlenceyi burada bulamayacağız. Bana ait olanı geri alıyorum o kadar. Sayısız savaştan galip çıktım. Medardalar yaşayacak. Düşmek yok, pes etmek yok. Atalarım, duyun kükrememizi.
Acı en iyi öğretmendir. Birileri cezalandırılmak için kaşınıyor. Bir Medarda ailesine sadıktır. İlk kan dökülür, savaş başlar. Savaş meydanında zayıflara yer yok. Pullarından kendime zırh yapacağım. Huzurla yaşamak için savaşıyoruz. Piyonların bile bir rolü vardır. Her şey ailem için. İntikamım can yakacak. Savaşmaya değer kimse yok mu burada? Kibrin sonu kabirdir. Bir annenin işi asla bitmez. Kontrolü geri alacağım. Hah, vaktime değmezsin. Savaşa hep hazır olacaksın. Daha göreceğim çok yarın var. Kibrin sonunu getirdi. Gidip çocuklara bir bakayım. Medardalara saygı göster. Mel, kızım. Böceklere saygım yok. Kaçamazsın aptal. Bana mı meydan okuyorsun? Elimde can vereceksin. Küstah çocuk. Ha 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 ha. Bayağı taktikler. Salak salak davranma. Ejderhanlarımla oyna. Göster marifetini. Önümde diz çök. Sonunu kucakla. Onurunla öl. Mahvoldun. Denk değiliz. Hırslan biraz. İnfaz vakti. Ezip geçeceğim. Toprağa karış. Aciz varlık. Gözlerime bak. Rakipsizim. Menzilimdesin. Beni mi arıyordun? Kendine güven. Hizaya geçin. Bir hiçsin. Kana kan. Bak sen. Diz çök. Gel bakalım. Sefil. Cahil. Ah, ah. Atalarıma dönüyorum. Ya, ha, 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 ya, ya, ha, hı, ah, ha, ah,